Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Bu arada ben Derin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane video çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar videomuz birazcık garip olacak. Şöyle yapayım kamerayı. Yani arkadaşlar ben yeni bir telefon alacağım. İlk önce şunu size duyurayım dedim. Aslında yeni telefon almayacağım. Yeni telefonum olacak diye söyleyeyim size. Şimdi şu şekilde anlatacağım. Özele geçerek anlatacağım. Yani çok uzun olarak anlatmayacağım arkadaşlar. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Buralarda baloncuk olacak. Böyle baloncuklar baloncuklar olacak. Onu size söyleyeyim. Bir sürü baloncuk baloncuk baloncuk. Aa burada baloncuk var. Aa burada baloncuk var diyeceksiniz. Burada baloncuk var. Burada baloncuk var. Oo, her yerde baloncuk var. Oo. <clears throat> Buralarda baloncuk olacak. Evet arkadaşlar, ilk önce size anlatayım. Şimdi benim telefonum çok yavaş. Ben babamla bunu dün konuştuk arkadaşlar. Dedim ki baba benim telefonum çok yavaş dedim. Babam da dedi ki tamam kızım batarya taktırırız dedim. Babama dedim ki babacığım ama çok yavaş, bataryayla bile çalışmaz dedim. Babam da şöyle bir şey düşündü. O zaman 6. sınıfta, yani ben şu anda 5. sınıftayım ve 5. sınıfın yaz tatilindeyiz. Yani okullar kapandı. Karneleri de cuma günü alacağız. Şu anda günlerden pazartesi. Cuma günü alacağız karneleri. Yani ben okula gitmiyorum. Açıkçası öyle söyleyeyim. Dedi ki 6. sınıfta sana telefonumu vereceğim. Ben de kendime yeni telefon alacağım dedi. Ben de çok sevindim. Babamın telefonu da iPhone 6. Gerçekten arkadaşlar bu yemin ederim böyle olacak. Yani size inanmayanlara söylüyorum. Yemin ederim bu şekilde olacak. Bunu belki bazı arkadaşlarım da biliyor, bazıları bilmiyor. Buradan da onlar duymuş oluyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Çok kısa bir video. Bu arada size bir şey göstereceğim. Benim telefonum, ay benim telefonum diyorum. Babamın telefonu, yani bana geçen telefon. Babamın telefonu, ablamın telefonuyla aynı. Ama şu şekilde aynı. Babamınki iPhone 6, ablamınki iPhone 6S ama boyutları aynı. Boyutları aynı ama içerindeki özellikleri farklı. Şimdi size ablamın telefon kılıflarını göstereceğim. Belki onlardan da kullanabilirim. İsterseniz hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Bunlar benim telefon kılıflarım değil. Ablamın telefon kılıfları. Şu şekilde göstereyim. Az var ablamın telefon kılıfları ama güzel. Bir tane var arkadaşlar. Bir tanesi de şu anda ablamın telefonunda takılı. Ablamı rahatsız etmek istemedim. O kılıf da zaten şu şekilde söyleyeyim. Atıyorum düz bir kılıf ya. Bu düz bir kılıfın siyahı. Ama ortasında delik var. O şekilde söyleyeyim. Yani o. İlk başta silikonlardan başlayacağım. Sonra sert silikonlara geçeceğim. Sonra tam taş olanlar. Şimdi ilk önce kaç tane silikonum var? Şimdi bir tane silikon var. İki tane sert silikon var. Üç tane de sert var. Evet. Bir tane. Bu arada iki tane var. Bir de ablamda takılı olan da yumuşak. Yani silikon. Bu beyaz silikon. Bunu istediğiniz gibi bükün. Bir şey olmuyor. Bakın.
Şöyle silikon. Ablam bunu şu şekilde takıyor. Şimdi hemen getirip geleyim. Evet arkadaşlar, ablam Kore'ye aşık. Ben de aşığım tabii ki. Şimdi bir dakika. Korelilerin albümünü aldı ablam. Şu şekilde bir fotoğraf çıktı bu kayı. Arkasında da imzası var. Bunu onun için aldı şeyi. Bu şekilde telefonuna takıyor ablam. Bu şekilde. Ama çok güzel duruyor. Ama bu üzerindeki parmak izlerinden dolayı özür dilerim. Birazcık pis. Bu şekilde silikon. Evet, şimdi sert silikonlara geçiyorum arkadaşlar. Bu arada televizyon açık, ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Şimdi sert silikonlarda iki tane var dediğim gibi. Şu şekilde bir, bu da biraz silikonumsu gibi bir şey. Bu şekilde taş gibi şeyler var ama çok güzel gözüküyor telefona takıldığında arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde çok güzel. Bu arkadaşlar pembe ama kamerada düz beyaz, yani silikon gibi gözüküyor. Beyaz ne alaka? Ama taşlı ve pembe renk. Bu şekilde ablam hem bu arada kaç lira olduğunu söyleyeyim. Bu silikon 5 lira arkadaşlar. Ablama tek tek sordum. Bu 15 lira. Nerede aldığını bilmiyorum, geçtim. Bu da arkadaşlar sert silikon. Bunu çok fazla kıvıramıyorum ama kıvrılıyor. Burası arkadaşlar siyahımsı ama bu bordo rengi siyahımsı gözüküyor. Bak şuradan baktığında bordo gözüküyor. Şuradan baktığında siyah gözüküyor. Bunun aynısından babamda da var. Babalar günü için babam, annem, ay, annemle ablam aldı ama biz erken verdik. Bu şekilde yine pis arkadaşlar. Yine özür dilerim. Bunu kaç liraya almıştı? 15-20 lira civarındaydı bu. Bu şekilde. Siyah, bordo ve ama bunu buraya taktığında gözükmez ki. Yani hafif gözüküyor. Bakın yukarıda gözükmez. Evet. Şimdi 3 tane sertlere geçelim. Uf, ben biraz kötü gözüküyorum arkadaşlar. Özür dilerim bu arada. Biraz yaklaşayım. Evet. En sevdiğim sert olanı göstereceğim arkadaşlar. Bu. Çok güzel bu. Mermer arkadaşlar. Mermer şeklinde ve şurası kırıldı maalesef. Aa, şurası da kırılmış. Ablam bunu maşallah kırmış. Ama çok güzel bir kılıf. Ama kullanıyor. Taktığında çok gözükmüyor arkadaşlar. Ama çok güzel. Bunu 20 liraya aldı. Bunu H&M'den aldı. Diğer üçünü bilmiyorum ama bunları biliyorum. Bunun üçünü bilmiyorum. He, şunu biliyorum bir tek. Bu ya Bershka'ydı ya da H&M'de. Bilmiyorum. Ama ya H&M sanırım. Bu da H&M arkadaşlar. Uf, unutuyorum. Ama bunu Maraş'taki H&M'den aldık. Bunu Mersin'de aldı. Ablam, biz Mersin'de yaşıyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer ikisini de sert olarak Bershka'dan aldım. Bu şekilde. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu ara sıra ben de kullanabilirim belki. Bakın çok güzel gözüküyor. Bir de ışıkta bakın. <laughs> Çok güzel.
Bu şekilde. Bunu dediğim gibi Bershka'dan aldı 20 liraya. Diğer ikisini de 20 liraya aldı arkadaşlar. Bu da Bershka'dan. Bu zaten Bershka yazıyor. Ayna var arkadaşlar. Bu da ben şu anda eski telefonumla çekiyorum şu şekilde. Üstünde Excuse me, I have to go be. Diğerini okuyamadım şu alttakini. Bu da dediğim gibi 20 liraydı. Bershka'dan aldım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İstek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone tuşu şurada ya da şurada. Bilmiyorum. İkisinden bir yerde. Ya şurada ya da şurada. Evet, abone olun. Görüşürüz.